Merhaba arkadaşlar, bu videoda JANTSA hissesinin temel verilerini ve teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için eğer henüz kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bu kanalın büyümesi ve gelişimi adına desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Henüz abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi JANTSA hissesi arkadaşlar, bu şirket biliyorsunuz e, araba jantları üretiyor, tarım makinelerinin jantlarını üretiyor ve e, ülkemizde ve dünyada sayılı jant üreticileri arasında yer alıyor. Dünyadaki e, en büyük ilk beş jant tedarikçisi arasında yer alıyor. Global anlamda da ciddi bir faaliyet alanı var. yüzde seksen oranında zaten ihracat yapıyor arkadaşlar. Yani ürettiği jant gelirlerinin, satışlarının yüzde seksenini ihracattan elde ediyor. Bu da şirketin döviz bazlı girdi anlamında elini güçlendiriyor arkadaşlar. Global bir oyuncu haline getiriyor. Ee, zaten burada şirketin web sitesinden daha detaylı verileri de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. dört tesisi mevcut şirketin. seksen beş ülkede ihracatı var. Türkiye'nin de ilk otuz otomotiv kuruluşu arasında yer alıyor. Oldukça alanında başarılı bir şirket. Peki bir temel verilerine bakacak olursak arkadaşlar, hissenin cuma günkü kapanışını yirmi dokuz lira altmış kuruştan yaptığını görüyoruz. Şirketin yüzde on yedisi halka açık arkadaşlar. Halka açıklık oranı düşük ve bu güzel bir şey. Hisse performansı anlamında hantallığı kaldıran bir husus. Piyasada çok fazla lot gezmemesi olumlu arkadaşlar. Sadece yüzde on yedisi halka açık. Bu olumlu bir görüntü. R S I'sinin kırk altı seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Güç indikatörü. Birazdan zaten teknik analizle birlikte R S I'nin hareketine de bakacağız. Hissenin öz, öz sermaye karlılığı yüzde on altı, net büyüme oranında düşüş var. Eksi otuz iki yüzde. E, F K'sı kırk ikilerde zaten buradan e, net kar büyümesindeki düşüşten dolayı F K'sı yükselmiş. Şey hissenin endekse karşı hareketine baktığımızda da son zamanlarda endeksin altında seyrettiğini görüyoruz. Mavi olan endeks, turuncu olan JANTSA arkadaşlar. Peki net satışları ve diğer parametreleri ne durumda bakacak olursak iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde bir milyon bir nokta kırk yedi milyar bir nokta dört yüz yetmiş milyar net kar, net satış yaparken iki bin yirmi dört birinci çeyrekte bu oranın düştüğünü görüyoruz. bir nokta iki yüz yirmi yediye düşmüş.
E, zaten hissenin fiyatını da birazdan bakacağız. Teknik olarak zaten hisse fiyatında da bir düşüş oldu. Bu da bu bilançonun etkisindendir diye düşünüyoruz tabii. Şimdi şirketin e, net karına baktığımızda da arkadaşlar bakın iki bin yirmi üç son çeyrekte şirket zarar yazmış. Burada on sekiz nokta on sekiz milyon e, net zarar yaz-, yazmış. Geçmişte çok rastlanan bir durum değil. Bu şirket kolay kolay zarar yazacak bir şirket değil ama e, son çeyrekte iki bin yirmi üç son çeyrekte yazdığı zarar zaten buradan da şirketin hisse fiyatını da negatif anlamda etkilemiş. Burada bir bedelsiz haberi vardı, hatırlayacaksınız. Bunun da etkisiyle bir yukarı yönlü koptu, sonra düştü. Şimdi bakacağız düşüş bitti mi, nereden döner diye bir ele alacağız. Evet, şirketin borçları da eski fiyat, yani eski oranlarda seyrediyor borç anlamında. Fakat son iki çeyrektir bunlara karşı öz kaynaklarını arttırdığını görüyoruz. Bunlar olumlu arkadaşlar. Toplam aktiflerini de arttırmış önceki çeyreklere göre. Şöyle bir karlılığına baktığımızda da brüt kar marjı tekrar şu an en dip seviyelerde diyebiliriz. Çünkü yüzde yirmilerin üzerinde kar marjlarıyla çalışan bir şirket. Şu an marjlarda biraz daralma var. Bu da net karlılığı vesaire etkiliyor. Zaten net kar marjı da yüzde bir nokta otuz ikiye düşmüş. Daha önce yüzde on sekiz, yirmi, otuzlara doğru gitmişken şu an e, dip bölgelerde olduğunu görüyoruz. Net kar marjı yüzde bir nokta otuz ikiye düşmüş. Öz sermaye karlılığı da haliyle düşmüş oluyor arkadaşlar. Yani bu anlamda hissenin aslında e, net satışlarından, e, net satışlarının düşmesi, şurada net satışların düşmesi ve buna bağlı e, karlılığın düşmesi, özellikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç son çeyrekte zarar yazması ve benzeri durumlar nedeniyle hissenin fiyatına da yansıdığını büyük ölçüde görüyoruz. Bir çarpanlarına bakalım. Çarpanlara baktığımızda da bakın burada dediğim gibi his, e, F K'sı elli beşlere çıkmış arkadaşlar. Bu e, karlılığın düşmesinden kaynaklı bir husus ve umarım önümüzdeki çeyrek, çeyreklerde tekrar karını arttırır ve F K'sını aşağı indirir. E, zira burada da görüyoruz ki zaten iki bin yirmi üç son çeyrekte lot başına yirmi bir kuruş zarar yazmış. Fakat iki bin yirmi dört ilk çeyrekte tekrar kâra geçmeyi başarmış. Evet, çok ciddi bir kar değilse de yüzde sıfır, sıfır nokta on sekiz kuruş olsa da hissenin en azından dipten dönüş yaptığını karlılık anlamında görüyoruz. Umarım lot başına tekrar bir lira, iki lira, hatta eskilerdeki gibi şöyle üç dört liralara kadar lot başına kar rakamlarına gider diye e, düşünebiliriz. Buraların dip bölge olduğunu düşünebiliriz bu anlamda.
Şu an için dediğim gibi bir önceki çeyreğe göre kâra geçmiş durumda. iki bin yirmi üç ilk çeyrek karına göre hala e, altta seyrediyor. sıfır yirmi yediymiş iki bin yirmi üç ilk çeyrek lot başı. Ama iki bin yirmi dört birinci çeyrekte sıfır nokta on sekiz lira lot başına karı. E, dediğim gibi F K ve piyasa değeri, defter değeri yüksek seyrediyor. İşte bu karlılığın düş-, düşmesi nedeniyle arkadaşlar önümüzdeki çeyreklerde karlılıkta iyileşmelerin devam etmesi ve, e, toplam satışların, net satışların artmasıyla birlikte bu çarpanların daha düşmesini bekleyebiliriz ve hissede tekrar yukarı yönlü hareketler olabilir. Hissenin teknik analizine bakacak olursak arkadaşlar, şurada gördüğü zirveden sonra bir düşüş yaşadı. Tam şuradaki bölge kırk yedi lira yetmiş iki kuruş gördüğü zirve fiyatıydı. Buradan sonra bir düşüş trendine girdi hisse. Şöyle bir düşüş trendi arkadaşlar. Kırmızı renkle belirttiğim üzere hisse bir düşüş trendinde seyrediyor. Ortalamalarına bir bakalım. Bir de R S I'ye bakacağız. Ee, şimdi burada ortalamalara baktığımızda arkadaşlar beş günlük kırmızı ortalamanın sekiz günlük ve on üç günlük ortalamaların üzerine attığını görüyoruz. Hatta perşembe günkü mumla birlikte hisse fiyatı bu ortalamalardan biraz uzaklaştığı için cuma günü ne yapmış? Düşmüş arkadaşlar ve gelmiş tekrar beş günlük ortalamaya iğne atıp bakın tam burada geri gitmiş. Yani bu his, bu ortalamalar beş, sekiz, on üç bunlar biliyorsunuz Fibonacci sayıları. Bu ortalamalar şu an e, toparlanıyor arkadaşlar. beş günlük e, yeşil, on üç günlük ve sekiz siyah günlüğün üzerine atmış. Şimdi buradaki sekiz günlük de on üç günlüğün üzerine atarsa trend daha da oturur ve yukarı yönlü yükselişini sürdürür değerli dostlar. Peki e, burada R S I'ye bakalım. R S I'ye bakacak olursak da göreceli güç indikatörünün hissede zaten burada pozitif uyumsuzluk vermiş arkadaşlar. Yani R S I yukarı yönlü dipler yaparken hisse yatay takılmış ve ardından da zaten pozitif uyumsuzluk çalışmış ve hisse yukarı yönlü bir atak yapmış. Ardından da demin bahsettiğim gibi ortalamalar oturmuş. R S I şu an henüz yatay kırmızı çizgi olan elli seviyesinin üzerine atmış değil. Bu ellinin de üzerine atarsa hisse daha da canlanır arkadaşlar. Tabi burada ilk hedef kırmızı düşen trend olacaktır. Yani şu çizgi olacak. Çünkü bu kırmızıyı kırmalı ki kırk yedi liraya gidebilsin eski zirvesine. Bu manada buradaki kırmızı düşen kırılımı önem arz ediyor ve bu bizim ilk hedefimiz arkadaşlar, otuz dört lira. Şimdi bir iki indikatör daha bakalım. Bir e, Ichimoku göstergesine bakalım. O iyi bir indikatör biliyorsunuz. E, kapsamlı fikir veriyor.
Evet, Ichimoku'ya baktığımızda şu an henüz bulutun kırmızıda olduğunu, Tenkan-sen çizgisinin de hala Kijun-sen'in altında olduğunu görüyoruz. Burada tek olumlu bir nokta var. Hisse fiyatı Tenkan-sen mavi çizgisinin üzerine atmış olması. Bu da zaten beş günlük ortalamaya yakın bir seviyeye denk geliyor. Şimdi zamanla bu mavi çizgi bu kahverengi ortalamayı, yani Kijun-sen'i şu bölgelerde yukarı keserse hissede bir rally, bir ciddi yükseliş meydana gelmesi beklenir arkadaşlar. Yani şu bölge, yani mavi ile kahverengi çizgilerin bu bölgelerde kavuşmasını takip etmekte fayda var. Eğer bu kesişim gelirse hissede çok daha ciddi ataklar görebiliriz. Önümüzdeki dönemlerde bunu sıkı takip etmek gerekir. Peki şöyle bir M A C D bakalım. M A C D kesişimi gelmiş mi? Bir de hissede uyumsuzluk var mı? Bir de ona da bakalım. Şu an hissede bir negatif uyumsuzluk yok. Zaten geçen hafta burada, yani dört Temmuz'da burada dört indikatör birden pozitif uyumsuzluk sinyali vermiş ve hisse bir yükseliş hareketi yapmış. Bu olumlu ama şu an için herhangi bir olumlu ya da olumsuz ilave bir uyumsuzluk bulunmuyor arkadaşlar. M A C D'ye baktığımızda da M A C D yukarı kesmiş durumda. Bu da pozitif. Ee, önümüzdeki dönemde bu sıfır çizgisini de yukarı keserse bu M A C D hisse daha da güçlenir. Bu da zaten bahsettiğim gibi Ichimoku'daki Tenkan Kijun kesişimine de denk gelecek. Ee, aşağı yukarı benzer e, bir teyit görüyoruz senaryo anlamında. Yani burada mavi kahverengi kesecek. Burada da mavi ve kahverengi turuncu çizgiler o sıfır çizgisini yukarı kesecek. Dolayısıyla burada kırmızı düşen kırılmış olacak vesaire. Tabi bu senaryo, biz burada yine desteklerimizi ve dirençlerimize riayet etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Burada yatay destek seviyemiz ne olacak peki? Arkadaşlar burada yatay destek seviyemiz şöyle siyah çizgiyle belirttim. yirmi altı lira doksan altı kuruş siyah yatay çizgi bizim yatay desteğimiz olmaya devam edecek değerli dostlar. Çünkü burada ve şurada yatay destek olarak iki kez test etmiş. Zaten bu da şuradaki bölgedeki direnç bölgesine de denk geliyor. Yani burada iki mumla test etmiş burayı direnci. Sonra dönüp gelmiş bu direnci gapli kırmış ve daha sonra gelmiş bu eski direnci burada bu sefer iki kez destek olarak kullanmış. Dolayısıyla yirmi altı lira doksan altı kuruş JANTSA hissesi için bizim yatay destek seviyemiz olmaya devam edecek. yirmi altı lira doksan altı kuruş üstünde olduğu sürece sıkıntı yok arkadaşlar ve ilk hedef otuz dört lira kırmızı düşen çizgi olacak.
Bu kırmızı renkli otuz dört liraya güncel değerle denk gelen kırmızı düşen ile yatay siyah çizgi arasındaki bu üçgenin mumlarla doldurularak yukarı kırılımını takip etmek gerekir. Yani burada hissede bir mum hareketliliği görebiliriz. İki ileri bir geri böyle hareketler yaparak bu, bu daireyi doldurmasını bekleriz. Bu kırmızı düşene ne zaman ki yukarı kırarsa arkadaşlar, şu an otuz dört liraya denk geliyor ama zamansallıkla bu aşağı iner. otuz ikilere falan iniyor. Zamansallıkla bu aşağı iner. Bu kırmızı düşeni yukarı kırarsa arkadaşlar hissenin önü açılır. Ve kırk yedi lira yetmiş iki kuruş hedefi olur. Hissede kısa orta vadeli hedefimiz haline gelir. Ve şu, şu şekil bir çanak oluşumunu önümüzdeki süreçte gözlemleyebiliriz. Dediğim gibi zaten burada bir ikili dip görüntüsü var değerli dostlar. Yani bir şurada var, bir de şurada var. Evet, JANTSA ile ilgili diyeceklerim bunlar değerli dostlar. Bu ve benzeri videoların daha sık gelmesi için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bu kanalın büyümesi ve gelişmesi adına destekleriniz önemli arkadaşlar. Ayrıca videoya beğeni atarsanız iyi olur, sevinirim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum.